Kavramlar anlam kapsamına göre özel veya genel anlamlı olabilir. Örneğin ağaç kavramı çınar kavramına göre geneldir. Çünkü tüm çınarlar birer ağaçtır. Fakat tüm ağaçlar birer çınar değildir. Özelden genele doğru. Evet, meyve özel ama portakal ona göre daha özel, bunu eledik. Bitki özel ama portakal ona göre daha özel, bunu da eledik. Varlık özel ama meyve daha özel, bunu da eledik. Portakal özel, meyve genel, meyve özel, bitki genel, bitki özel, varlık genel. Cevabım Denizli. Bir varlığın bir veya birkaç örneğini ifade eden kapsamı dar olan sözcükler özel anlamlı sözcüklerdir. Örneğin gezegen sözcüğü uzay sözcüğüne göre özel anlamlıdır. Özel anlamlı sözcük kullanılmıştır diyor. Okul insanı hayata hazırlayan önemli bir kurumdur. Bütün okullar için alacak şekilde kullanıldı. Genel anlamlıdır. Her zaman ilgi isteyen bir hayvan olduğu için kedinin bakımı zordur. Bütün kediler için aldığı için genel anlamlıdır. Kardeşim kapıyı açıp hızla odasına doğru kaçınca ben de endişelendim. Bir tane kişiden bahsediyor, özel anlamlıdır. İnsanoğlunun yaptığı en büyük hata paraya, bütün paralar için alarak söyledi, genel anlamlıdır. Doğadaki seslerin taklidi yoluyla oluşan sözcüklere yansıma sözcükler denir. Hangisinde yansıma sözcük yoktur diyor. Evet, ses taklidi. Şırıl şırıl yansıma var. Sonrasında havlama bir yansımadır. Hışırtı bir yansımadır. Ama ötüşmek bir yansıma değildir. Çünkü burada ses taklidi yoktur. Yani kuşlar öt öt diye ses çıkarmaz. Verilen sözcükler genelden özele doğru sıralanırsa baştan ikinci sözcük hangisi olur diyor. İlçe, il, cadde, sokak, mahalle. En başa ne gelir? İl. İlden sonra bir küçüğü ilçe. İlçeden sonra mahalle. Mahalleden sonra cadde. Caddeden sonra da sokak gelir. Bizden baştan ikinciyi istiyordu. O zaman ilçedir.
Aşağıdakilerden hangisi metinde geçen yabancı sözcüklerden herhangi birinin Türkçe karşılığı değildir? Bir araba karşıdan karşıya geçmeye çalışan zavallı kediye çarpmıştı. Hemen veterinere götürülen yavru kedinin ağır yaralanmadığı fakat sol ön bacağında bir kırık olduğu tespit edildi. Tedavi edildikten sonra minicik kedi, minicik bandajı, bandaj, sargı değil mi? Sempatik, sevimli halleriyle ortama hemen adapte, uyum, taşıt sözcüğü yok. Yansıma sözcükler cümlede gerçek anlamdan uzaklaşarak mecaz anlamda kullanılabilir. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisini açıklamaya örneklendiren bir sözcük vardır diyor. Yemekleri ısıtmadan ses yerseniz mideniz bozulabilir. Masada yığılan dosyalar arasından bir hışırtı duydum. Hışırtı gerçek anlamıyla kullanıldı. Mecaz anlam değil. A'da ise yansıma sözcük yoktu. Ders o kadar uzun sürdü ki sınıf sıkıntıdan patladı. Evet, mecaz anlamıyla kullanıldı değil mi? Çok sıkılmak anlamında, pat diye ses çıkarmak anlamıyla kullanılmadı. Evet, burada da yine yansıma sözcük yok. Doğadaki seslerin taklit edilmesi yoluyla oluşan sözcüklere yansıma sözcükler denir. Yansıma sözcükler bazen kalıplaşarak bir varlığın kalıcı adı olur. Yansıma sözcük bir varlığın kalıcı adı olmuştur. Takım üst üste gol yiyince taraftarlarımız mızmızlandı. Akşam olunca hepimiz çıt çıkarmadan evlerimize dağıldık. Uzun ve dalgalı saçları rüzgarda savrularak yürüyordu. Yemekten sonra dakikalarca geçmeyen hıçkırık, evet hıçkırık ne olmuştur? Kalıplaşarak isim olmuştur. Cevap. Bazı sözcükler cümlede ifade ettiği anlama göre özel veya genel anlamlı olabilir. Geçen altı çizili sözcük özel anlamda kullanılmıştır. Çocuk hayatın neşe kaynağıdır. Bütün çocukları içine aldığı için genel anlamlıdır. Roman bazen topluma tutulan ayna görevindedir. Bütün romanları içine aldığı için genel anlamlıdır. Sanatçı kişiliğini eserinde gizlediği ölçüde başarılı olur. Bütün sanatçıları içine aldığı için genel anlamlıdır. Şair bu şiir kitabında da benzetmeleri başarıyla kullanmış. Bir şairden bahsettiği için özel anlamlıdır.